Alican Kabakçı Başkanlığındaki Çiftçiler Birliği heyeti basın toplantısı düzenleyerek tarım sektöründeki son gelişmeleri değerlendirdi. Başkan Alican Kabakçı iki bin on üç yılı bütçesi konusunda hükümeti eleştirdi, ülkede bir zulüm ortamı bulunduğunu savundu.
Her sıkıya girildiği zaman ve her zaman ne zaman e, sıkıntımız olur, ödemelerde aksaklık olur, o olur, bu olur, hep önümüze bütçeyi koymaktadırlar. Dolayısıyla bugün görüyoruz ki bu bütçe bizim değerlendirdiğimiz kadarıyla tekelleşmenin önünü biraz daha açacaktır. Özelleşme zaten her hızıyla, tüm hızıyla devam etmektedir. Ama bir şey daha da devam etmektedir bu ülkede, özellikle son zamanlarda gördüğümüz zulüm de devam etmektedir. Niçin devam etmektedir? İşte ödenmeyen insanların günlerce sokaklarda eylem yapması. Ee, bugün çiftçinin mazot parasının ödenmesi gerekir. Ama bir yerlerden çıkıp diyorlar bütçede para yoktur, hükümette para yoktur. Gelin size bu paranın yarısını verelim. E, tamam verin yarısını, diğer yarısı ne olacak? Diğer yarısı Allah'a emanet, paramız olduğunda ödeyecek diyebiliyorlar.
Kabakçı ülkesinin kırsal kesiminde sorunların giderek arttığını vurguladı.
Ülkenin her kesiminde sıkıntılar her geçen gün artmaktadır. Özellikle kırsal kesime baktığımız zaman tarımdan kopan insanların her geçen gün çoğaldığını görmekteyiz. Ama hükümet edenler bunu övünç kaynağı da edebiliyorlar. İşte biz tarımda çalışan nüfusu yüzde ikilere, yüzde üçlere düşürdük. Avrupa Birliği standartlarına getirdik de diyebiliyorlar. Ama görmüyorlar ki tarımdan kopan insanlarımızın işsiz, açsız, geleceğinden umutsuz olduklarını, onu da hiç görmüyorlar.
Tarım Bakanlığı bütçesinin bu şekilde meclisten geçmesiyle çok daha büyük sıkıntılar doğacaktır diyen Kabakçı, iki bin on üç bütçesine kaynak konmamıştır diye konuştu.
Görüyoruz ki iki bin on üç bütçesi şu anki haliyle geçtiği zaman özellikle tarım kesiminde iki bin on üç yılında çok daha büyük sıkıntılar olacaktır. Çünkü iki bin on üç yılı için bütçeye kaynak konmamıştır. Israrla söylüyorum. Sayın Bakan geçen gün bir açıklama yaptı. Ee, birileri dedi çiftçiyi yanlış yönlendirmektedir demiştir. Ama ben ısrarla söylüyorum. iki bin on üç yılı bütçesine kaynak konmamıştır. iki bin on üç yılı çiftçimiz açısından çok daha zor olacaktır. Eğer biz yanlış, yalan, hatalı bir şeyler söylüyorsak çıksınlar söylesinler. Ödesinler insanımızı.